Evet, selam gençler. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu şöyle göstereyim size. Şu kısa yol ikonlarına normalde böyle Google'dan yaptığınız zaman Google'un kendi simgesi geliyor. Bu iTunes'i veya Apple Music'i falan nasıl yapabilirsiniz? Onları size bugün göstereceğim. Mesela Apple Music'e girdiniz Google'dan. Yapmanız gerekli olan şey sağ tıklayıp kopyalamak. Kopyaladıktan sonra aşağı iniyorsunuz. İlk başta sağ tarafı açıp yeniye geliyorsunuz. Yeniden kısa yol üretiyorsunuz. Buraya kopyalamış olduğunuz linki yapıştırıyorsunuz. İleri diye basıyorsunuz. Buraya şimdi oluşturacağınız kısa yolun hangisi olacağını isimlendirme şekline geliyorsunuz. Buraya ben şu anda Apple Music olarak bunu isimlendiriyorum. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi kısa yol oluşturduğumuz zaman bu şekilde Apple Music olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bunu nasıl öbür dediğim gibi ikon şeklinde çevirebiliriz? Şimdi Google aramaya giriyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi Icon Converter. Bunu tıklıyorsunuz. İlk baştakine değil, ikinciye tıklıyorsunuz ve sayfa açılıyor. Sayfa bu şekilde açıldıktan sonra bir dakika şunu yukarı alayım. Burada çok basit zaten arayüzü. Çok rahatlıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Buradan dosyaya basıyorsunuz. Dosyaya bastıktan sonra daha önce indirmiş olduğunuz ikonları burada bu şekilde aça basıyorsunuz. Aça bastıktan sonra dosya buraya geliyor ama yüklemeye basmanız gerekiyor. Yüklemeye bastıktan sonra ikinci adım olan resim kırpma özelliğine geliyorsunuz. Buradan resmin üstüne tutulup basılı tuttuğunuz zaman gördüğünüz gibi bu şekilde bir kesme aracı çıkıyor. Resmi hangi şekilde boyutlandırmak istediğinizde bunu bu şekilde yaptıktan sonra aşağıya iniyorsunuz ve buradan hangi ikon şeklinde yapmak istiyorsanız o şekilde karşınıza çıkıyor. Şimdi ben işte yuvarlak yapmak istemiyorum mesela. Şunu yapıyorum çoğunlukla. Bunun üzerine bir kere basıyorsunuz. Aşağı doğru iniyorsunuz. Evet, şuradaki önemli olan nokta bu. Şimdi açıkçası şu diğer PNG'yi, Windows'u, işte web'i bilmem neyi falan filan boş verin. Direktmen 256 çarpı 256 yapıyorsunuz. Bakın bunlara bastığınız zaman farklı farklı şekilde simgeler açıyor. İlk açıldığı zaman bu şekilde. Biz burada hiçbir kafa karışıklığına yer vermeden 256 çarpı 256'ya basıyoruz. Evet. Şimdi bunu bu şekilde yaptıktan sonra direkt altta dönüştür ikonu var. Dönüştüre bir defa dokunuyorsunuz ve 256 çarpı 256 ikonuna dönüşüyor. Ne nasıl indireceksiniz? Burada hemen sol alt tarafta simgeyi indire dokunduğunuz zaman hemen bu sol alt tarafta görmüş olduğunuz üzere düzenlemiş olduğunuz ikon buradan bu şekilde kayıt altına alınıp indiriliyor. Şimdi bunu da geçelim. Buradan çıktık. Şimdi buraya Apple Music'in kısa yolunu açtım. Üzerine bir kere dokunup sağa bastıktan sonra aşağıda özellikler var. Özelliklere giriyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz üzere simge değiştir var. Buraya bir kere dokunuyorsunuz. Burada hemen çıkmaz. Simgeye bir kere bastıktan sonra bu çıkıyor ve burada Google'ın kendi şeyleri falan var. Buradan göz ata basıyorsunuz ve sizi dosyalar kısmına atıyor. Buradan aşağı doğru iniyorsunuz. Ben bir tane oluşturmuştum daha önceden. Şimdi oluşturduğumuzda bu. Evet, buna dokunuyorsunuz. Aça basıyorsunuz. Aça bastıktan sonra simge buraya geliyor. Simge buraya geldikten sonra tamama basıyorsunuz. Ondan sonra uygulaya basıyorsunuz. Uygulamaya bastıktan sonra tamama dokunuyorsunuz ve işlem bitiyor. Ve görmüş olduğunuz üzere burada belirlemiş olduğunuz ikon çıkıyor ve daha güzel bir şekilde gözüküyor. Direkt bu Google'ın kendisinin gözükmemesi için bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bunun üstüne tıklıyorsunuz ve direkt sizi buraya atıyor. Ve buradan istediğiniz şekilde gerekli müzik dinlersiniz. İşte müzik şeyi yaptıysanız gerekli işlemleri buradan bu şekilde yaparsınız. Evet gençler, video bu kadardı.